Sen nasıl onuncusun lan? Ben trollüyorum.
Hepsini düşürdü. Şizo sendin.
Hepsini düşürdü.
Ya Baran beni rahat bırak.
Oğlum bak Rem Karal adam akıllı
Jirox bitiriyor bro. Jirox bitiriyor. Adam ambulans almış ya kanka.
İzle.
Mid push, mid push var.
Double door, double door.
Double door sol.
Last player standing. Spike down B.
Silence. Three gone.
One enemy remaining.
Ready. Is there no one left?
Gardiyan kurt fena.
Rahat kesin, rahat kesin.
Bro.
Nefret ediyorum.
Sen benim oyundan zevk.
Bu ne?
Kim attı?
Böyle bir şey olabilir mi?
Ulti ne kadar kötü bir ulti.
Başka? Orada. Yük kalmadı.
Alamayacak diyorum.
Sıra sıra sende.
Sıra Sende.
Evet. Alaya var ya, bir ok atıyorum adamın aklını alıyorum koyayım. Bak izliyorsun. Öyle bir şey olması gerekiyor. Ana orada ama takılacağı yer varmış kanka.
Manyak mı?
First find the zip tie that's holding her head on and you'll
Çocuğun boynuna bir şey olacak.
Then you can just remove the head. The stuffing got compressed from
Eyes down.
Adam soru işareti atıyor. Bro ya ben yayıncı olmasa anasını avradını söverim.
Adamlar Top, Bu arada.
Geri zekalı çocuğu ya. Oyun içinden sövemiyorum. Geri zekalı bütün gün kule altında ateş püskürtüp dilendin kodumun aptalı seni.
Dilenecek ya.
Aynen bu adam dilenecek üstüne.
Gol be!
Ya.
Ya ne gol koyayım ya.
Direkt yapıyorlar bu arada.
Mbappe gol attı Mert abi, gördün mü?
Dayan mı Çiko? Dayan mı?
Ay!
Ölme ölme ölme.
Ay!
Seni banlat.
Helal lan.
Aç diyorsan açalım. Çocuk bize bir senedir diyor açın bana.
Aç kanka aç.
Korktum lan.
Yok olmaz, Sijo sana söylemiş.
Bak sabahları ben.
Kalkamadı. Ben zaten izlemek istiyordum abi.
Doğru. Kısa. Ha benimki aynen anan.
Ya Eren.
Ya Eren.
Efendim arkadaş.
Görünmez kadı.
Artık alışıyorsun sisteme. Sisteme alıştığın için bazı şeyler artık seni şey yapmıyor. Eskiden üzülüyordum da şimdi artık buradan geliyor, buradan çıkıyor. Çünkü adamın boş olduğunu zaten anlıyorum ben yani.
Sen de arada artık laf sokmaya başlamışsın. Ben internette gördüm Valorant'ta.
Ya, arası-
Oğlum bu mal lan bu. Bunun ne iş var bu oyunda böyle?
Lan maldan anlıyorsan gel tut benimkini de bakalım.
Ya bu adamı nasıl ne hale getirdiniz ya? Bu adam böyle bir adam değildi ya. Yemin ediyorum burası var ya bir jungle gibi, hayatta kalmak için anladım. Bunlar bunlar gerekiyor işte, ne yapsın abim?
Değil. Al ama bu çakmakların hepsini şuraya taşı ki. Kanka biri bende dursun, biri sende işte ya.
Buyur arkadaşım.
Teşekkür ediyorum. Bende de Krav Maga var, birden yapıştırıveririm.
Berkay çok güzel yer olmuşsun lan.
Evet, Ali Tamer'deyiz.
Ha.
Evet. İtme ha, sakın itme.
Ali Tamer.
Suya.
Bakalım bitirebilecek mi?
Ha bir geliyor. Geldi.
Aa geçtim arkadaşlar, Geldim buraya.
evet.
Bana girişe bak.
Ya bu, bu çocuk var ya, bütün hapishane oyunlarını kenara geçip bana vurmayın ben de size vurmayayım diye ağlıyordu.
Sadece Ardal değil ki abi, sarı tırnak, sarı diş, kaptan sarı diş.
Ben son sen sağ, ben son
geç geç, evet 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 evet. Bak gelin kamyonlarla anlaşalım. Kamyonlarla anlaşalım. Bak kamyonlarla anlaşalım abi.
Bu kim? Kamyon.
Murat abi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Bak beraber beraber.
Ben seni götürüyorum.
Eyvallah Kemal.
Lan nerede? Aa öbür taraftaymış bu sefer.
Murat abi burada bıraktım seni.
Ben dediğim iş işte.
Attı bu oyuna. Bitti oyun. G G.
Allah razı olsun.
Pembe takım çok kötü galiba ya.
Uf, şu, Şu movement'ları görüyor musun?
Biz çok iyiyiz abi. İnanılmaz bir şey ya gerçekten. Hemen arkanda. Bak abi ben giriyorum izninle. Hakkını helal et.
Evet.
Böyle bir şey gerçek olamaz yine.